Zonguldak Valilik binasının dış kısmında yer alan Zonguldak Belediyesi'ne ait ücretsiz tuvaletin durumu vatandaşların midesini bulandırmaya devam ediyor. Zonguldak Eski Belediye Başkanı Ömer Selim Alan'ın tüm şikayetlere rağmen ilgilenmediği, belediye personellerinin gerekli çalışmayı yapmadığı ücretsiz tuvaletteki ağır kokular, çöpler, yere atılmış tuvalet kağıtları vatandaşların tuvalete girdiği gibi çıkmasına neden oluyor. Kanal Z'ye ulaşarak Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem'e seslenen vatandaşlar bu tuvalete pislikten girilmiyor. İçeride fare yavruları, akrepler cirit atıyor. Tuvaletlerde dışkı lekeleri var. Lütfen bu sorunu en kısa sürede çözün diyerek sorunlarını dile getirdi.